Alıyor musun peki?
Evet, kararımı verdim. Kasada görüşürüz.
Melike seçtiği ceket için yüzde elli indirim alarak yüz elli lira ödeme yapıyor. Biz de hemen Yağmur'un yanına gidiyoruz.
Kolay gelsin. Şimdi Medine abi, ben büyük böyle kaşe bir kumaş aldım, kalın. Bir şal istiyorum ama uzun, bir tarafı böyle daha uzun atabilecek şekilde. Ucundan da şöyle bir iki parmak kadar deri geçecek. Ama sadece uç kısmından. Bir metrede öyle bir deri aldım ucuna. Evet, şimdi indirim ne kadar yapıyorsun bana? Hemen paramı verip gideceğim bak, hiç konuşmuyorum.
Tamam, yüz T L abi.
Gerçekten mi?
Medeni Usta yine yaptı jestini. Bakırköy'deki alışverişimiz tüm hızıyla devam ederken Su'yun denediği ikinci kombini inceliyoruz şimdi de. Bu kez de kırmızı siyah tercih etmişsin Su.
Renklerin günü bugün.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış?
Tulumum dört yüz elli T L, body'm yüz elli T L.
Kombinine karar verebildin mi?
Karar verme zamanı. Kafamda bir şeyler belirledim. Hadi gidelim.
Su seçtiği kombin için doya doya modaya özel indirimle dört yüz elli lira ödeme yapıyor. Bu arada biz de Hülya'nın yanına geliyoruz.
Çantacıya geldim. Yolumun üstündeydi. Önce çanta alayım sonra botuma bakarım diye düşündüm. İnşallah patlamam.
Biraz Aleyna hakkında konuşalım mı?
Iy, Aleyna hakkında asla konuşmak istemiyorum ama konuşturuyorsun. Hadi konuşalım.
Dün Aleyna'nın podyumda fark yarattığını söylediğini hatırlıyorsun değil mi?
Aleyna ve fark yaratmak mı? Yani beş ay oldu, hiçbir fark yaratamadı. Yani bir sürü şey sayarım ya. Kafana bir şapka, ya bir tane krem bej bir palto, manto neyse, ya da deri bir trench coat, kafana yine şapka. beş ayın bununla geçti. Hatta bununla ilgili bir sunum, bir sürprizim var bugün jüriye.
Ne sürpriziymiş bu?
Aleyna'nın nasıl fark yaratamadığının belgeselini <laughs> hazırladım. Onu sunacağım.
Önce çantanı seçelim o zaman.
Hadi görüşürüz.
Hülya seçtiği çanta için doya doya modaya özel indirim alarak dört yüz on dokuz lira yerine yüz lira ödeme yapıyor. Bakalım diğer kızlarımız ne durumda? Alışverişin nasıl gidiyor Eda?
Ay ben de bilmiyorum. Koştur koştur eldiven aldım, küpe aldım. Şimdi şallara bakıyorum da sesim.
Hangi rengi düşünüyorsun?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu düşünüyorum. Bana bu mavi tonların çok yakıştığını söylüyorlar sarışın olduğum için. Şalımı da böyle patlatırım dış ses.
Beğendiğine göre kasaya gidelim mi?
Hadi bay.
Eda şalına ve aksesuarlarına üç yüz lira ödeme yapıyor. Biz de bu arada Melike'nin yanında alıyoruz soluğu. Ne alıyoruz buradan Melike?
Şal ve etek için kumaş almaya geldim. Kumaşlarımı da seçtim. Şöyle payet kumaştan bir etek yaptıracağım. İçine tişört alacağım. Üstüne de şal kumaşı aldım.
Kumaşlarına karar verdin mi?
Evet verdim de ses, kasada görüşürüz.
Melike seçtiği kumaşlar için iki yüz lira ödeyerek alışverişine devam ederken biz de Yağmur'un yanına geliyoruz. Yağmur botlarını denemiş bile.
Buraya bayılıyorum çünkü rengarenk her tarzdan ayakkabı var. Ayakkabımı çok beğendim. Geriye elbisem kaldı.
Fiyatları ne kadarmış bu botların?
Dış ses botlarımın fiyatı beş yüz T L.
Bu arada Hülya'yı herkesten daha çok sevdiğini söylemiştin. Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Hülya'yı burada herkesten gerçekten ayrı sevdiğim için bir kırgınlık yaşadım. Bugün ama konuşunca halledeceğimizi düşünüyorum. Yani çünkü bunu hiç söylemedim. Ben Hülya'yı burada en yakın Hülya'ya hissediyorum kendimi. Karakterlerimizi çok benzetiyorum. O yüzden ona kırılmamın sebebi buydu. Bilmiyorum.
Kendisinin mutlaka bir açıklaması vardır ama bunu tabii ki podyumda göreceğiz. Hülya ve Yağmur ikilisi olursa bu evde dengeler değişir ve kıskançlıklar zirve alır bence. Çünkü iki güçlü kadının yan yana olması diğer yarışmacıları biraz üzer diye düşünüyorum.
Botlarına karar verdin mi peki?
Evet, botuma karar verdim.
Biz seni kasada bekliyoruz o halde. Yağmur çantasını da seçerek kasaya geliyor. Her iki ürün için doya doya modaya özel indirimle iki yüz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Bakalım suyun alışverişi ne durumda?
Sen diğer yarışmacılarla ilgilenirken ben kendime bu ikisini buldum. Kararsız kaldım. Galiba deri ceket alacağım ya.
Sen seçimini yap, sonra kasada buluşalım, olur mu?
Hadi buluşalım.
Su bin lira olan ceket için doya doya modaya özel indirim alarak üç yüz lira ödeme yapıyor. Bot, çanta ve şal uyumu konseptinde bu kez Hülya'nın yanındayız.
Bir istirhamım olacaktı. Başka yokmuş da şu üstünüzdekini rica edebilir miyim? Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Bu montu da arkadaşına giydir de üşümesin.
Giydireyim. Ay Aleyna. Kız Aleyna oldu daha üstüne tutunca bile. Aleyna ne haber? Bir tek şapkan eksik aşkım ya. Neyse ama canım sen Aleyna olma. Kimse Aleyna olmasın. Teşekkürler.
Hülya yeterince eğlendikten sonra kasaya gelerek aldığı kemere elli lira ödüyor. Sırada aksesuar seçimi var. Biz de hemen diğer kızlarımızın ne durumda olduklarına bakıyoruz. Aradığın aksesuarları buldun mu Aslı?
Şalımı buldum, küpemi buldum. Bir de yüzük bakıyorum.
Fiyatlarını biliyor musun?
Şalım doksan T L, küpelerim on iki buçuk T L, yüzüğüm de on T L.
Aksesuarlarına karar verdin değil mi?
Evet, buradan alacaklarıma karar verdim dış ses. Kasada görüşürüz.
Aslı seçtiği aksesuarlar için yüz on iki buçuk lira ödeyerek çantasını seçmeye gidiyor. Biz de hemen Yağmur'un yanına geliyoruz. Nihayet kombinini denemişsin Yağmur.
Evet dış ses, çünkü bugün terzi, kumaşçı derken ayakkabı, çanta çok vakit harcadım. O yüzden başka bir kombin denemeyeceğim.
Aradığın elbiseyi buldun sanırım.
Aradığım elbiseyi buldum ve fiyatı tam yetmiş dokuz doksan. Kasada görüşürüz dış ses.
Yağmur elbisesine seksen lira ödeyerek gözlükçüye doğru yola çıkıyor. Biz de Aleyna'nın yanında alıyoruz soluğu. Şal kumaşı mı arıyorsun Aleyna?
Evet dış ses. Neden? Çünkü istediğim şal deseni bulamadım. Ben de şal için e, böyle şallık kumaşlar farklı oluyor anladığım kadarıyla. O kumaştan alıp hemen böyle overlockla şal yaptıracağım kendime. Düz siyaha da bakabilir miyim beyefendi? Benim aklım kalmasın çünkü.
Elindekinin metresi ne kadarmış?
Ne kadar bunun metresi?
Normalde yüz elli, size yüz yirmi beşten.
E, bir de zaten bir metre çok uzun olur ya. Ben e, hem siyahtan hem bundan yarım metre almak istiyorum, olur mu? Evet dış ses, alıyorum.
Hadi kasada buluşalım o zaman.
Seçtiği kumaşlar için yüz lira ödeyen Aleyna'nın yeni rotası neresiymiş bakalım.
Dış ses şimdi sahte kürk alacağım. Sonra da oradan çantamı alacağım ve yirmi dakikam falan var sanırsam alışverişimi bitireceğim.
Biz de hemen Hülya'nın yanına geliyoruz. Neler seçtin aksesuar olarak?
Küpeyle bir tane bileklik aldım. Dış ses hemen ödüyorum. yetmiş T L'ymiş fiyatı. Vaktim azalıyor çünkü. Para üstüyle fişi aldım. Gözlükçüye gidiyorum.
Bot, çanta ve şal uyumu konseptindeki alışverişimiz tüm hızıyla devam ederken Su da botlarına karar vermek üzere.
Hemen şunu bir dene istersen.
Tam denemeyeceğim. kırk numarasını istiyorum bunun.
Çantanı da buradan alabilirsin.
Bu olmaz. Evde böyle askısız çanta var mı?
Clutch tarzı bir şey mi istiyorsun?
Olabilir.
Böyle bir şey olur mu?
Evet, bu olabilir. Tamam, bunu da istiyorum.
Kararını verdiğine göre.
Kasada buluşuyoruz.
Su seçtiği çanta ve botlar için doya doya modaya özel indirimle sadece yüz lira ödeme yapıyor. Biz de bu arada Melike'nin yanına geliyoruz.
Beyaz bir tişört bulabildim sonunda. Ama tabii ki bunu tercih edersem şu dantellerini yok edeceğim. Ee, şöyle bir pantolon giydim fakat paçaları çizmelerimi göstermeyeceği için tercih edeceğimi zannetmiyorum. Ama bu tişörtü alabilirim.
Fiyatlarını da öğrenelim mi?
elli beş T L tişörtüm, yüz yirmi T L pantolonum.
Karar verebildin mi?
Kararımı verdim. Kasada görüşebiliriz.
Seçtiği parçalar için altmış lira ödeyen Melike aksesuar almaya giderken biz de Yağmur'un yanına geliyoruz.
Şimdi gözlüğüme elli T L ödüyorum ve hemen terziden şalımı alıp toplanma alanına gidiyorum.
Yağmur'un ardından Hülya da gözlük seçimine geçiyor.
Bakınız bütçeme uygun gözlük buldum.
Kararını verdin sanırım.
Kararımı verdim. Şöyle şuradan çok teşekkür ederim. Hiç mağazaya girmeden bu işi hallettim. Çok sağ olun. Artık bu, bu profesyonellik yani, anladınız mı? Kapıdan şöyle bir alışveriş bitti. Bu kadar.
Bir an önce botlarını alsan iyi olur Hülya.
Koş.